Kıymalı cevizli poğaça. 4 su bardağı un. Yarım paket yaş maya. 1 çay bardağı süt. 1 yumurta akı. 2 çorba kaşığı tereyağı. 1 tatlı kaşığı tuz. Su. İç harcı için 300 gram kıyma. 2 soğan. 1 çay bardağı ceviz. 1 tutam maydanoz. Tuz. Karabiber. Sıvı yağ. Üzeri için yumurta sarısı. Susam. Hazırlanışı. Unu karıştırma kabının içine alıp ortasını açıyoruz. Yaş maya ve sütü ortasına koyup karıştırıyoruz. Yumurta akı, tereyağı, tuz ve kıvamını alması için biraz su koyup kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğuruyoruz. Mayalanması için hamuru biraz dinlendiriyoruz. İç harcı için soğanları doğrayıp sıvı yağ ile kavuruyoruz. Kıymayı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Kavrulduktan sonra iri kırılmış ceviz, doğranmış maydanoz, tuz ve karabiber koyup karıştırıyoruz. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimiz büyüklüğünde açıyoruz. Ortasına kıymalı harçtan koyup kenarlarını ortaya doğru kapatıyoruz. Yağlanmış fırın tepsisine ters çevirip koyuyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüp susam serpiyoruz. Biraz daha mayalandırıyoruz. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz.